Oğuzhan Çakır'ın hakemliği bitmiştir. Ferhat Gündoğdu değil, mezardan babam çıksa. Oğuzhan Çakır'a bir daha amatör maç veren adam bu şaibenin köküne kadar içindedir. Buna İbrahim Hacı Osmanoğlu da Ferhat Gündoğdu kardeşime de söylüyorum. Hepimiz hatalı karar verdik. Zaten VAR sistemi bunun için geldi.
Ya şu pozisyona bakar mısın ya? Gerçekten bak hani artık yeter. Şöyle pozisyonlar, şöyle futbolcu, şöyle hakem şu ligde görmek istemiyorum abi ya. Yaptığın aldatmadan başka bir şey değil. Sen de bunun farkındasın ve nasıl karakterine yediriyorsun bunu ya? Hakemler de buna ayak uyduruyor, peşine takılıyor, hemen penaltı, hemen şu, hemen bu. Gerçekten ya şu ligi var ya içine ettiniz ya. İçine ettiniz yani.
Hani vallahi ya.
Sağ ayağını açarak alıyor penaltıyı.
Ya yazık. Hani yabancı var da iyiydi hani yabancı var eleştirimiz lazım. Niye çağırmıyor?
Evet, eleştiririz abi.
Niye çağırmıyor abi?
Eleştiririz abi. Biz eleştiririz.
Biz dedik ama değil mi?
Dedik.
İyi yönetirse iyi, kötüyse kötü.
Aynen.
Bizde adı yabancı var, Türk var yok. İyi hakem istiyoruz biz.
Aynen öyle.
Ya.